E, suçların yargılanmasını ağır cezadan alıp asliye cezaya veriyor. Ama içeriği bakımından, yani esası bakımından hiçbir değişiklik olmadığını görüyoruz. Şimdi bu e, T C K yüz elli sekizin mağduriyetlerini gidermemiz gerekiyor
T C K yüz elli sekizinci madde ile ilgili olarak on birinci Yargı Paketinde yer alan görevli mahkeme düzenlemesine DEM Parti'den itiraz geldi. Bu düzenlemenin hiçbir şeye çözüm getirmediğini belirten DEM'li iki milletvekili, sadece banka hesapları ya da kredi kartlarını kullandırmaları dolayısıyla nitelikli dolandırıcılık suçundan büyük cezalar alan kişiler hakkında bir düzenleme yapılmasına ilişkin öneri sunacaklarını belirtirken, bu durumda olan gençlerin çocuk denecek yaşta olduklarını belirttiler.
bizim. Şimdi nedir o mağduriyetler? Bir kere buna değinmek gerekiyor. Şimdi bu teklif maddesinin e, kendini T C K yüz elli sekiz mağduru olarak tanımlayan kesimler tarafından yetersiz bulunmuş. Sayın Bakanım, bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Muhtemelen size de geliyordur bununla ilgili. O yüzden
Başkanımıza ve yetkililere teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
O yüzden bunun altını yani çizmek istiyorum. Bu mağduriyetleri sizin de bilmenizi istiyoruz. E, kamuoyunda aslında hesap kullandırma e, yönetimi olarak bilinen uygulamada ise banka hesaplarının dolandırıcılık amacıyla kullanılması nedeniyle hesap sahiplerinin de nitelikli dolandırıcılık suçundan yargılanma, yargılandığı ve cezalandırıldığı haberlerini de sıkça duyduğumuz bir şey bizlerin. Ancak birçok kişi banka hesaplarını bilerek ve isteyerek suç amacıyla kullandırılmadıklarını, aynı zamanda dolandırıcılık eylemlerinden de haberdar olmadığını söylüyorlar. Şimdi bakın, bu yüz elli sekiz mağdurların çoğunun yaş ortalamasına baktığımız zaman on sekizi yeni doldurmuş, yani henüz işte sim kart çıkarma yetkisine sahip olabilecek, henüz banka kartı çıkarma yetkisine sahip olacak kişilerde olduğunu çoğunlukla görebiliyoruz. Şimdi buradaki bir mağduriyeti bizlerin gidermesi gerekiyor e, Sayın Bakan Yardımcım. Biz buna dair DEM Parti olarak bir e, kanun teklifi de sunduk. Dedik ki bu maddeye şu maddenin aynı şekilde eklenmesini istedik. E, bu maddede tanımlanan suçun banka kartı veya hesap bilgilerini dolandırıcılık kastı taşımaksızın üçüncü kişilere kullandıran, suçun oluşmasında kastı bulunmayan kişilerin hesabı üzerinden işlenmiş olması ve failin ilk defa suç işlemiş olması halinde mağdurun zararını tamamen gidermesi şartıyla bu suçun uzlaşma kapsamına alınması ve uzlaşmanın sağlanması halinde de kamu davası açılmaması, eğer bir kamu davası açılmışsa düşmesine dair bir kanun teklifi verdik. Şimdi bunu niye yaptık? Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki e, bu gençlerin, yani on sekiz yaşını henüz doldurmuş olan gençlerin asıl büyük dolandırıcılar tarafından kullanıldığını çok iyi biliyoruz. Bakıyoruz yargılanan kim ağır cezalarda? on sekiz yaşındaki, on dokuz yaşındaki, daha yeni dershaneye başlayan ya da daha üniversiteye gitmeyen, henüz gitmek aşamasında olan gençler olduğunu görüyoruz. Daha önce avukatlık yaparken de böyle çok fazla müvekkilimiz vardı. Bir geliyor aile mağdur edilmiş, hesaplarına trilyonlarca paralar yatırılmış ama gencin haberi bile yok. Şimdi şunu da bir kere gözlemlemek gerekiyor. Böylesi bir suçu İşleyecek olan kişi. Düşünsenize yani insanların hesabından milyarlarca paralar alınan kişi. Hiç I B A N numarasını kendisi verir mi? Elbette ki belli ki bu I B A N numarası ya kandırılan ya da işte bu yönlü kullanılan kişiler olduğu açık ortada. Şimdi bu büyük paralar alan kişiler yargılanıyor mu? Maalesef ki yargılanmıyor. yüz elli sekiz kapsamında ağır cezaya giren suçlarda bu büyük cezaları alan kim oluyor? Çok üzülerek ifade ediyorum ki on sekiz yaşındaki gençler alınıyor. Şimdi e, bu teklifin ilerleyen aşamalarında bu kartla ilgili bir düzenlemeler yapılmış. Yani ondan haberdarız. Bu kartların, yani sim kartlarının çıkarılmasının zorlaştırılması, daha ağır yükümlülükler getirilmesi ama şimdi mevcut e, şişen bir mağdurlar söz konusu. Şimdi bizim buna dair bir işlem yapmamız gerekiyor. Buna dair bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Şimdi biz evet ağır cezadan asliye cezayı almışız. Olumsuz değil, olumlu ama yeterli mi? Değil. Yani bu mağdurların mağduriyetlerini giderecek boyutta değil. Bizim buna ilişkin olarak düzenleme yapmamız gerekiyor. O yüzden e, bunu tekrardan yani teklif sahibi kişilere ve Sayın Bakan Yardımcımızın da duyması açısından söylüyorum. Çok fazla bize bu yönde talepler geliyor. Çok fazla mağdur edilmiş gençler var. Hem de yaşları çok küçük, daha hayata yeni başlayacak kişiler. Ama o kadar ağır cezalarla karşı karşıyalar ki ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bir de işin kötü yanı şöyle bir şey var. Bu hesabı kullanan büyük dolandırıcılar bu kişilerle ilgili zincirleme bir şekilde yapıyor. Yani sadece hesabına bir defa para girmiyor. Sayısızca paralar hesaba giriyor. Her bir mağdur içinde haliyle şüpheli ve daha sonrasında sanık durumuna düşüyor bu çocuk. Yani çocuk diyebileceğimiz henüz on sekiz yaşındaki gençler. Şimdi haliyle e, ne oluyor peki? Daha henüz yaşamına yeni başlayacak, daha gençlik yaşlarında karşılarına çıkan büyük ağır cezalarla karşı karşıya geliyorlar. Oysa ki yaptıkları şey nedir? İşte bilmeden, farkına varmadan kartlarını kullandırmaktır. O yüzden buna dair e, biz hem sunmuş olduğumuz kanun teklifinin de e, gündeme alınması, buna dair de e, bir an önce yüz elli sekiz mağdurlarına dair bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Şimdi elbette ki uzlaştırma diyoruz, mağdurların da mağduriyetlerini giderme diyoruz ama burada şöyle bir durumda söz konusu, kendi kullanmadıkları paralarını ödemek zorunda da kalan bir durum. O yüzden bir formülasyonu belki burada tartışamayız bugün ama en azından bakanlığın uhdesinde olsun diye, yani bununla ilgili bir kendi işlerinde tartışma yürütsünler diye burada yüz elli sekiz mağdurlar adına
DEM Parti bozuk saat hesabı, arada doğruyu gösterir oldu son zamanlarda. Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte, kol kola yürümenin verdiği özgüven patlamasıyla, birçok konuda taleplerde bulunmaya devam ediyorlar. Bakalım bu talepleri nasıl karşılanacak? T C K yüz elli sekiz ile ilgili benim videolarımı da hatırlarsınız arkadaşlar. Umarım bu konudaki mücadelemiz de bir sonuç verir. DEM Parti ile de olsa bir şekilde konu gündeme geldi ve sonuç da alınır inşallah. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz birlik olmazsak kazanamayız.